Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok şeyler oldu. Öncelikle 3 tane iyi haber var. Bir tane de kötü <laughs> haberim var. 3 tane iyi haber. Bugün bir taşla 3 kuş vurdum. Bir tanesi Daryl'ı 25 rank yaptım. Diğeri 24.000 kupa oldum. Diğeri de Squeak çıkardım bugün. Şimdi bunlar iyi olaydı. Kötü olayı anlatayım. 24K olduğum videosu, yani 24K olduğum ve Squeak'i çıkardığımın videosu aynı video aslında. O video çöp oldu. Evet. Video patlak verdi. Çünkü videoyu <laughs> kaydetmeyi unutmuşum. Evet. <laughs> Kaydetmeyi unuttum. Omega'dan Squeak çıkardım. Aşırı mutluydum. Mutluyum hala da. Squeak'i hedefim tabii ki bir seviye 525 yapmak. Çünkü benim en düşük kupam 525 kupa. Bir sonraki sezon 550 yapacağım onu. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Şunu fark ettim. Daha sezonun bitmesine 16 gün var. Ve ben daha kısa süre içinde bu sezon 2 tane 25 rank yaptım. Çok garip. Belki hedefim tabii ki Rosa'yı da yapmaktı ama <laughs> Rosa hala üzülüyorum ya. Yani Rosa'ya çok üzüntülüyüm. Sonra arkadaşlar bunun bir tane görevi var. 1000 tane şey veriyor. Ben bunu biriktireceğim ve şuradaki görevleri falan yapacağım. Günlük görevleri. 9 gün içerisinde bayağı görev yapacağım. Yeni görevler de gelecek herhalde. Aynen, yeni görevler gelecek. Onları yapacağım. Belki buradan bir 10 kutu falan biriktiririm diye düşünüyorum. Zaten şu an bunları yapsam 3 tane biriktiriyorum. Buradan da bir gelse bir 4 tane de buradan biriktiririm. Yani 7 falan olur. 7 tane falan kutu olur. Bel bildiğiniz üzere 9 gün sonra şey olacak. Gizemli olacak. Yeni sezondan da bir nereye kadar gelirim? Belki 30'a kadar gelirim. Sonra oradan sonra full kutu açılımı çekeceğim. Böyle arkadaşlar. Bu arada ben bu elmasları biriktirip yıl şey neydi o? Cadı şeli alacağım. 30 Eylül müydü? 30 Ekim miydi? Öyle bir şeydi. O zaman geliyor o. Son geliş olacak. Öyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.